Hepinize arkadaşlar, bugün içmelerdeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün burayı gezeceğiz. Videoyu durduracağım şimdilik. Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Şimdi bak bunu alacağız için alın, alın kendinize bak ha.
Her şey var arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar burası. Ha, boks yeri var şurada, boks mu bulursun arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Dakika arkadaşlar bugün. Evet, geziyoruz hala içmelerde arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geziyoruz şu an. Nedense hep değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar,
Aa, sen mandal tokarsa mandal tokamazsan benim tokam kırık.
arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hala geziyoruz. Arkadaşlar labubu oyuncak gördük ama sahte labubu. Arkadaşlar alabilir miyim bilmiyorum. Hani evet. Arkadaşlar bugün ben buradayız yani. Bugün değil yani. Buradayız şimdi. Sonra belki dondurma yemeye gidebiliriz arkadaşlar ama içmelerde yiyemeyeceğiz yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mısır yemiştim.
Ha, Bekir yapma. Şöyle ensesine ben bak abi.
Videoyu durdurmak arkadaşlar. Kola içiyorum şimdi. Markası belli olmuyor ama siz bilirsiniz. Bakalım markası belli olmuyor. Şu A S M R videosu gibi oldu arkadaşlar. A S M R videosuna benziyor.
Bunu şöyle yapar.
Aa, köpek var. Arkadaşlar bakın köpek var.
Oğlum. <laughs>
Bakın. Oh. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Benim.
Gideceğiz şimdi dondurma yemeye, gidebilirsek. Durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dört yola gidiyoruz şu an. Evet arkadaşlar, dört taşa geldik her zamanki gibi. Aşağı.
Oğlum bak.
Arkadaşlar dört taştayız şu an.
Işık var tamam. Şöyle bir şöyle bir.
Karanlık, bunu atma. Bunu sil sil. Bunda hiçbir halt yok.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.